Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki dersimizde duygusal zekadan bahsetmiştik. Bu dersimizde bir önceki dersin devamı niteliğinde olacak. Duygusal zekası yüksek bireyler iş yapmaya istekli olur. Yani tembellik pek duygusal zekası yüksek insanlar için söylenebilecek bir özellik değildir. Duygusal zekası yüksek kişilerin genel özelliklerinden bir tanesi de değişime açık olarak kendini yönlendirebilmek, hoşgörülü olmak, yargılayıcı olmamak, alçak gönüllü olmak, olumsuz duygularla ve stresle başa çıkabilmek, eylemlerinde istikrarlı davranmak gibi birçok olumlu özelliğe sahiptir duygusal zekası yüksek olan kişiler. Dolayısıyla bu insanların hayatla güzel bir ilişki kurması ve başarılı olması hiç de zor değildir. Bir diğer özelliğimiz ise öz bilinç kavramı vardır. E, duygusal farkı, farkındalıklardan bir diğeri ise öz bilinç, bilinç kavramıdır. Peki öz bilinç ne demektir? Kişinin kendi duygularını, ihtiyaçlarını, hedeflerini tanıması, sahip olduğu şahsi gücünün ve kaynaklarının farkında olması demektir. Yani kendinin kim olduğunu bilip sahip olduğu gücün ve kaynaklarının da farkında olabilmektir. Kendini tanıyan insanlar belli pozisyonlarda nasıl hareket edeceklerini, neye ihtiyaç duyduklarını ve kendilerinde ne gibi değişiklikler yapmaları gerektiklerini, gerektiğini fark eder arkadaşlar. Bazı insanlarda ise bu öz bilinç eksiktir. Yani kendini ya olduğundan daha abartılı vasıflara sahip olarak algılarlar ya da kendi sahip olduğu vasıflarını olduğundan daha da azaltabilirler. Kendini olduğundan daha yetersiz veya daha değersiz hissedebilirler. Her iki durumda da bu kişi kendinin ne olduğunu gerçekçi bir şekilde göremediği için neye ihtiyaç duyduğunu da bilemez arkadaşlar ve duygularını açık bir şekilde ifade edemez ne yazık ki. Peki duygularımızı nasıl ifade edeceğiz? Nasıl idare edeceğiz? Nasıl yönetebiliriz? Sahip olduğumuz duygu ve düşüncelerimizi kontrol edip onları yöneterek duygularımızın esiri olmaktan kurtulup onları yönlendirebiliriz. Mesela bir olay bizi çok kızdırdı. Kendimizi sakinleştirerek yanlış bir karar vermekten veya yanlış bir davranışta bulunmaktan kaçınabiliyor muyuz? Eğer bunu yapabiliyorsak o zaman öz bilinç duygumuz gelişmiş demektir. Herkes zaman zaman kızabilir, öfkelenebilir ama öfkelendiğimizde öfkemizi eyleme nasıl döküyoruz? Bu önemli. Yoksa sadece bir duygu olarak mı yaşıyoruz? Öfkelendiğimizde kırıp dökmek gibi eylemlerde bulunmak bilinçsiz bir davranıştır. Zaten böyle yapan kişilere ne denir deriz? Düşünmeden hareket etti, bilinçsiz bir şekilde davranışta bulundu diye dilimizde de bu çokça söylenilen bir ifadedir arkadaşlar. Veya öfkelendiğimizde veya biraz sakinleşmek için önce kendimize biraz zaman verip sonra aklı selim bir şekilde düşünüp sonra da gidip öfkemize sebep olan olayla ilgili muhatabımızla konuşarak da bir davranışta bulunabiliriz. Bu da bir seçimdir.
Akli selim insanlar böyle yaparlar. Öz bilinç sahibi insanlar böyle yaparlar arkadaşlar. Diğer kavramımız ise motivasyondur. Motivasyon da kişinin duygu yönetimi becerilerinden bir tanesidir ki en önemlilerinden biridir bence. İnsanın kendini motive edebilmesi, başarma isteğine ve heyecana sahip olması demektir. Motivasyon özellikle zorluklar karşısında istikrarımızı sağlayan ve yılmaktan bizi alıkoyan önemli bir özelliktir. Mesela önümüzde zorlu bir sınav olduğunu düşünelim. Bu lise öğrencileri için T Y T, A Y T olabilir veya üniversite mezunları için K P S S olabilir. Ve bu sınava bir yıl kadar bir süre kaldığını düşündüğümüzde bir yıl boyunca çalışıp hazırlanacağız. Peki motivasyonu düşük ise bir kişinin bu uzun sürecek bir yıl boyunca çalışmayı yapabilecek mi? Bu çalışmada istikrar sağlayabilecek mi? Tabii ki sağlayamaz ve nihayetinde sınav vakti geldiğinde yeterince çalışamadığı için başarılı olamayacak. Oysa motivasyonu yüksek olan kişi hedefine ulaşmak için gerekli olan çalışmaları ne pahasına olursa olsun yapar, yani istikrarlıdır. Onu kolay kolay kimse yolundan çeviremez. Dolayısıyla zorluklar karşısında yılmadan devam edebilme gücüne sahiptir motivasyonu yüksek kişiler. Örnek olarak bir marshmallow deneyi vardır arkadaşlar. Ünlüdür bu. Anaokulu çağındaki çocuklara uygulanmıştır. Kurabiye testi de buna denilebilir. Şimdi anaokulundaki çocuklara kurabiye veriyorlar. Her birine birer tane kurabiye veriliyor. Ve çocuklara deniliyor ki size verdiğimiz bu kurabiye sizin. İsterseniz hemen yiyebilirsiniz ya da isterseniz yemeyip bekleyin. on beş dakika sonra size bir kurabiye daha verelim deniliyor. Yani birinci seçenek bunu hemen yemek ve haz almak. Sonrasında ise elinde başka bir şeyin olmaması. İkinci seçenek ise hazzı ertelemek, sonrasında daha büyük bir hazza erişebilmek. Çocukların bazıları bu yönergeyi duyduktan sonra hiç beklemeden hemen kurabiyeyi yiyor. Bazıları da bekleyip hazzı erteliyor. Çünkü bir kurabiye yerine iki tane kurabiye almak istiyorlar. Yani daha büyük miktarda bir hazza ulaşmak istiyorlar. Dolayısıyla şu anda elde edecekleri küçük bir hazdan vazgeçerek gelecek zamandaki daha büyük bir hazza ulaşıyorlar. Bu çocukların geleceği incelendiğinde hazzı erteleyebilen, yani bekleyip ikinci kurabiyeyi de alabilen çocukların hayatta daha başarılı oldukları görülmüştür. Dolayısıyla önümüze, önümüzde girilecek bir sınav, tırmanılacak bir dağ, yürünecek bir parkur varsa sonunda da ulaşacağımız tatmin duygusu büyük bir hediye vardır, hedef vardır, öyle değil mi? Bunu hayal ederek kendimizi şu andaki zorluklarla baş etmekte motiv-, Motive edebiliyor muyuz acaba? Bu çok önemli. Eğer kavuşacağımız o büyük hazzı düşünerek kendimi motive edebiliyorsak kendimizi, o zaman motivasyon gücümüz yüksektir demektir. Bu içgüdüsel de olabilir, dış güdümlü de olabilir. Yani içgüdümlü de kendimizi motive edebiliriz, dış güdümlü de motivasyon elde edebiliriz. Fakat dış güdümlü motivasyonlar çok da istikrarlı olmuyor arkadaşlar. Yani dışarıdan bizi devamlı birilerinin dürtmesiyle hadi yap bu olacak, hadi yap şunu yapacaksın olacak, hedefine erişeceksin, şuna ulaşacaksın, buna ulaşacaksın. Dışarıdan gelen güdülemeler bizi çok da motivasyonumuzu kısa, uzun süreli tutmuyor. Kısa süreli oluyor o anki motivasyon, o zamanki motivasyonlar. Peki motivasyonumuz düşük. Biz bunun farkındayız. Ne yapabiliriz? Bu konuda videolar izleyebiliriz, kitaplar okuyabiliriz, video, eğitim videoları var veya e, böyle azimli insanların hayatlarını, belgesellerini okuyabiliriz, izleyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca motivasyon dediğimiz şey bir anda gelişebilecek bir özellik değildir. Zamanla gelişebilen, zamanla e, elde edebileceğimiz bir özelliktir arkadaşlar. Diğer bir e, kavramımız ise empati kavramıdır. Empati duygusudur. Empati duygusuna biz duygutaşlık da diye ifade edebiliriz. Türkçe'ye bu şekilde çevrilmiştir. Empati, kişinin başka insanların duygularını, ihtiyaçlarını, kaygılarını anlayabilmesi, kendini onların yerine koyabilmesi demektir. Ama yanlış anlaşılmasın, şu demek değildir yani. Ben senin yerinde olsaydım öyle yapmazdım. Ben onun yerinde olsaydım şu şekilde yapardım. Böyle değil arkadaşlar. Bu biraz akıl vermek oluyor. Hatta hafiften örtülü bir şekilde karşıdakini beğenmemek, yargılamak oluyor. Bu ise doğru bir yaklaşım değil. Kesinlikle doğru değil. Peki doğru olan ne? Kendimizi onun yerine koyacağız. Tamam. Ne olacak peki? Yani o olarak bakmaya çalışacağız. Onun aklına, duygularına, özelliklerine, zaaflarına, kaygılarına, korkularına sahip olsaydım diyerek onun koşullarında yaşıyor olsaydım, şayet onun geçmişine sahip olsaydım, muhtemelen belki ben de böyle hissedecektim, belki ben de böyle davranacaktım şeklinde düşünebilmektir. Onu anlayabilmek, onu hissedebilmektir yani. O olarak olaya bakmak demektir. Dolayısıyla karşımızdaki insan gibi düşünebilip onun gerçeklerini anlayabildiğimizde, onu olduğu gibi kabullenebildiğimizde empati yapmış oluruz. Kısacası iletişim içinde olduğumuz herkesin bir kalbi olduğunu, onların da duyguları olduğunu bilerek kendimize yapılmasını istemediğimiz hiçbir davranışı onlara da göstermememiz gerekiyor. Özellikle de Müslümanlar olarak lütfen bu konuda daha hassas davranalım.
Eğer duygusal farkındalığımız yüksek, duygusal farkındalığımızın yüksek olmasını istiyorsak empati becerimizi geliştirmemiz lazım. Herhangi bir koşulda bir insana çok öfkelendiğimizde ya da kızdığımızda ya da onunla ilgili üzüldüğümüzde yargılamaya ya da itiraza geçmeden kendimize şunu söylememiz gerekir. Şunu sormamız gerekir. Ya ben onun yerinde olsaydım, onun duygularına, düşüncelerine, geçmişine, hayat imkanlarına ve onun tutkularına sahip olsaydım ben nasıl hissederdim? Nasıl davranırdım? Empatimizi geliştirmek için romanlar, filmler, belgeseller de çok işe yarayacaktır. Bazen izlediğimiz bir filmde bir katille ya da hayatta hiç karşılaşmak istemeyeceğimiz bir psikopatla bile empati kurabiliyoruz. Bunların çok yardımı dokunuyor arkadaşlar. Empati yapmak hak vermek demek değildir. Bakın arkadaşlar, bu konuda e, Gazali'yi size örnek vereceğim. Şimdi Gazali'ye e, Nizamülmülk felsefeci, e, felsefeyi kullanarak e, felsefeyi m, kullanarak kendi kirli e, emellerine felsefeyi alet eden Hasan Sabbah ve müritlerine karşı bir reddiye yazmasını istiyor. Yani felsefeyle herkesin haşır neşir olmaması için bir reddiye yazmasını istiyor. Fakat Gazali felsefeye reddiye, reddiye yazmadan önce felsefeyi bilmek istiyor. Neden? Çünkü diyor ki ben felsefeyi bilmiyorum, tanımıyorum. Yani o yüzden onun hakkında bir reddiye yazamam. İlk önce felsefeyi öğreniyor. Empati yapabilmek için, bakın bu da bir empatidir. İlk önce karşıdaki kişiyi tanıyor ve diyor ki bunun haksız yönleri ne, haklı yönleri ne? Hepsini bilmem lazım. Ve felsefenin kimler tarafından kullanılmaması gerektiğini, felsefenin e, cahiller tarafından, bilgisiz kimseler tarafından kullanıldığında nasıl bir bombaya dönüştüğünü güzel bir şekilde e, yazıyor. Yani burada a, alimler bakın ne kadar aklı selim düşünüyorlar, öyle değil mi? Biz de bunlara örnek alacağız kendimize. Empati, ayrıca empati yapmak hak vermek demek değil. Yani e, bunun altını çizmek istiyorum. E, bu önemlidir. Biriyle empati yapmak demek, onun yerine kendini koymak demek, onu olduğu gibi kabullenmek demek, ona hak vermek demek değil arkadaşlar. Onu içinde bulunduğu koşulları, e, kos-, yani şöyle bir şey, e, onu anlamak demek. İçinde bulunduğu koşullar sonucu böyle hissetmiş, böyle davranmış olduğunu bilmek demek. Bir tur, durum tespiti yapmak demek yani. Çünkü yargılamadan onu e, öyle kabul etmek e, demek, onu onaylamak e, e, demek değil. E, şöyle, Bir konuda karar vereceğiz. Adaletli bir karar verebilmek için onun o, o eylemi yaparken ne hissettiğini anlamak demek. Aslında adaleti bir nevi tesis etmek için e, bu gerekiyor, öyle değil mi? Adil bir karar vermemize de yardımcı oluyor empati duygusu. Kızılderililerin bir sözü var arkadaşlar. Diyor ki bir insanı yargılamadan önce onun ayakkabılarını giy. Yani onun gözünden çevreye bak. Dünyaya onun gözünden bak demektir. Bir dakika arkadaşlar. Eğer davranışlarını onaylamıyorsak bu kimse, kimsenin e, tatlı bir dille, güzel bir üslupla onları e, uyarabiliriz. Kişinin kendini kontrol edebilmesi kendisiyle iç sohbeti gibidir. E, ve kişiyi duygu, e, duygularına esir olmaktan alıkoyar arkadaşlar. Yani kişi eğer kendini kontrol edebiliyorsa duyguların esiri olmaz, öyle değil mi? Evet, hisseder fakat duygularıyla değil akıl ve muhakemeyle hareket eder. Duygular bize bizden gelen habercilerdir. İç alemimizden bize yazılmış mektuplardır. Bir araçla giderken aracın yolunda giden ve gitmeyen durumları ile ilgili oradaki göstergelerin bize verdiği sinyaller gibi önemlidirler. Bizi olumsuz durumlardan haberdar ederek uyarırlar aslında. Duygularımız da bizi biraz rahatsız hissettirse bile yine de bizim için çok anlamlı ve önemlidirler. Dolayısıyla duygular, duygulara önce bir kulak vereceğiz ve duygularımızı kontrol edebilmeyi öğreneceğiz. Kendini kontrol edebilme yeteneğine sahip olan kişiler belirsizlikler karşısında sakin olurlar. Kendimizi kontrol edebilmemiz için e, toleranslı olmamız gerekiyor. Yani e, kendini kontrol edebilmenin ilk basamağı biraz tolerans göstermektir. Hayatımızda daima bir miktar belirsizlik olacak arkadaşlar. Hiçbir zaman yüzde yüz hayatın kontrolü bizim elimizde olmayacak. Bunu bir prensip olarak bir defa kabul etmemiz lazım. Okulumuzda, evliliğimizde, sosyal hayatımızda, insanlarla ilişkilerimizde birçok zaman e, bazı durumların gidişatı bizim kontrolümüzden çıkacak. Bizim elimizde olan şey bizim kendi davranışlarımızdır. Kendi duygularımız, kendi seçimlerimizdir. Oysa ki bizi etkileyen başkalarının e, kontrolünde olan başkalarının davranışları da vardır. Bunlar ise bizim kontrolümüzde değildir. Dolayısıyla benim hayatımda duygularımı etkileyen birden fazla etken sebep vardır. Ve bunların çok azı benim kontrolümde maalesef. Ben ise sadece kendi seçimlerimden ve kendi davranışlarımdan sorumluyum.
O yüzden hayatımızda bir miktar belirsizlik hep olacak, olacak. O belirsizliği en başta varsayılan olarak kabul etmek durumundayız arkadaşlar ki sağlıklı bir şekilde hayatımızı devam ettirebilelim. Demek ki belli beklentimizin dışında bir şey geliştiğinde oyun bozan gibi davranmamak lazım. Hayatın içerisinde zaman zaman planlarımız bozulabilir çünkü. Bir diğer duygusal farkındalık belirtisi ise ilişkileri etkili yürütebilme yeteneğidir. Doğru ve etkili kullanılan iletişim becerilerinin gücü hayatımızın her alanı, hayatımızın her alanına yansır arkadaşlar. Dünyayı daha tatlı bir hale çevirir. Herkeste geliştirilebilecek bir özelliktir bu aynı zamanda. Yani her birimiz eğer istersek ilişkilerimizi geliştirebiliriz. İletişimle ilgili derslerimizde buna daha fazla değineceğiz arkadaşlar. Genel itibarla insan ilişkileri bir sanattır ve eğer bu sanatı doğru icra ediyorsak normalde sorun olan pek çok meselenin sorun olmadan olmaktan çıktığını göreceksiniz. Aynı okulun aynı bölümünden mezun iki insanın bile iş hayatında aynı derecede başarılı olduğunu göremiyoruz. Çünkü e, biri e, ya evet her, her ikisi de aynı diplomaya sahip fakat e, bunları e, farklı kılan, hayatta farklı dereceler, derecelerde başarıya sahip olmasına neden olan etken sebep bunların duygusal zekası ve iletişim becerisidir arkadaşlar. Dolayısıyla eğer iletişim konusunda kendimizi yetersiz ya da tutuk hissediyorsak bu konuda mutlaka bir yardım almalıyız. Bu konunun üzerinde çalışmalıyız arkadaşlar. Gerek iş yaşamımızda gerekse özel yaşamımızda duygusal zeka düzeyimizin düzeyimiz kendimizle ve başkalarıyla olan ilişkilerimizi doğrudan etkiler arkadaşlar. Duygular bizim o anki duygu durumumuzu, ihtiyaçlarımızı, amaçlarımızı, bununla birlikte karşımızdaki insanların ihtiyaçlarını da belirlemeye yararlar. Diğer dersimizde duygu düzenleme becerilerimizden bahsedeceğiz. Bugünlük dersimiz bitti. Allah'a emanet olun.